Son günlerde İran'ın İsrail ile savaşına şahit oluyoruz. Bu savaşı nasıl değerlendirmeliyiz? Bir taraftan seviniyoruz ama bir taraftan İran hakkında endişelerimiz var. Biz bu olayları adil bir şekilde nasıl okumalıyız?
Valla adil olarak Salih'im yapacağımız şey şu. Şu anda her şeyi bir tarafa bırakacağız. Bakın mezhebi kaygılarla, taassupla meseleye bakarsak inanın ki okuyamayız. Ya hiç mi içimiz biraz rahatlamasın? Bir haftadır, yıllardır Gazze'lilerin yaşadıklarını Tel Aviv'dekiler yaşıyor. Sevinelim ya, sevinelim ya. Bu sevinci Allah bize yaşattığı için sevinelim ya. Ve isabet ettir ya Allah'ım diye, isabet ettir diye de dua edelim. Şu anda başka bir şeyi düşünmemiz inanın ki doğru değil. Öyle çok piyasada biliyorsunuz komplo teoricileri var, başka şeyler söyleyenler var. Ya onların hepsini bir tarafa bırakalım. En azından şu anda Gazze'liler seviniyor. Biz de onlarla beraber sevinelim. Allah'a da dua edelim inşallah Allah daha da yerle bir etsin. Yıllardır Gazze'lilere ve mazlumlara yaşattıkları acıların kat kat daha fazlasını yaşasın Allah onlara. Yaşamaya da devam etsinler. Onun için de biz böyle bir süreçte başka bir şeye kendimizi kaptırmadan, kendimizi öyle komplo teorilerin işte mahkumu kılmadan, başka endişelerle de meseleyi değerlendirmeden bir sevinç olarak yaşayalım ve dua edelim ki daha ötesi olsun. Zalimler ağlasın, mazlumlar gülsün inşallah.